Herkese merhaba canım arkadaşlarım. Orospu çocukları mı? Ay. Arkadaşlar Granny'e tekrardan devam ediyoruz. Hard'da gireceğiz bu sefer. Patron çıldırdı. Nah Nightmare'de de oynarım. Extreme'de de nah oynarım. Extreme'de korkarız. Altınıza sıçarsınız diye oynamıyorum. Yoksa ben korkmam. Hiçbir zaman. Hard'da oynayınca diyorlarmış ki bu oyunu bitiremezsin. Ya bu oyun bizim için basit bir oyun ya. Extreme'de bitirdim ben. Extreme'de bitirdim değil mi orospular? Siz daha önce oturun. Şimdi bakın. Bunu hemen alıyoruz. Buradan hemen hızlıca koşmamız lazım. Bunu buradan attık. Şimdi ayı gibi hızlı gelecek Granny. Oyun dondu sandım. Sana ben ezelden yandım yar. İstemiyor de bak bu şuradan. Sana ben ezelden yandım ya. Granny nerede? Bas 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 bas. Koş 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 koş.
Korkucu harika bol.
Geçsen şuraya ha. Bir dakika arkadaşlar.
Sikerim ama ya.
Geldim amına koyayım. Hmm. Altımıza sıçtık. <laughs> Arkadaşlar. Altıma sıçtım diye değil bakın dostlar, bunu unutmayın. Arkadaşlar Easy'de gireceğiz. Nightmare'i açacağız.
Ya sikerim ama ya.
Extra Locks'la Darker'ı da açardım ama Darker'ı açmayacağım. Uğraşmayacağım. İlk videoya, ikinci videoya gönderme. Arkadaşlar ben bir videoya uğraşmayacağım. Sıçmayacağım. Korkmuyorum tabii ki de. Diyorum.
Oy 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 ama. Aa, amına koyayım. Aa, lan. Oğlum lan oğlum videoda uyumuşuz lan. Ay yere de düştük. Arkadaşlar, biz sizin için gece gündüz video çektiğim için koş. Ananı sikeyim geliyor. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar birbirine çok sever. Şimdi biliyorsunuz ki Granny'e niye bug yapmıyor? Granny'e bug yapılır mı? Granny'e bug yaptıktan sonra bu oyunun ne amacı kalacak? Hemen hemen ar. Arkadaşlar şu an çok uykum var. Hepinizin amına koyayım. Belanızı sikerim. Of. Of. Arkadaşlar, ilk önce hepinizin A M K.
Şey yapacağım ama yiyeceğim sen. Kes. U- uyuyakaldık arkadaşlar videoda. Ya bu ne amına koyayım ya arkadaşlar. Sizin suçunuz amına koyayım ya. Ananı seveyim. Ya görme orospu çocuğu, sen oradan yürüyemezsin ki. Sana bana bana Eşkiniyor bir de oradan şuradan. Ama bir lan hep topu. Evet. Bakın bakın. Burada çen kutu çıkıyor muydu ya? Bir dakika arkadaşlar. Açtım gazolin. Ama ya amına koyayım. Arkadaşlar evet. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Evet biliyorum, bu videomda geçeceksiniz. Beğenmeyeceksiniz, takip etmeyeceksiniz, yorum yapmayacaksınız. E niye mi? Saatlerce uğraşıyorum. Şu gece yarısı video çıkartmaya çalışıyorum ve video çıkmıyor. Videoları birleştirip atmak zorunda kalıyorum.